Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Biliyorsunuz her hafta yeni içerikler paylaşıyoruz. Fakat bu hafta ekip olarak yeni bir içerik paylaşmama kararı aldık. Onun yerine böyle bir video çekelim dedik. Geçtiğimiz günlerde İzmir'de üzücü bir deprem yaşandı ve hala yaraları sarılmaya çalışılıyor. E, belki bir otomobil içeriği kadar ilginizi çekmeyecek ama sonuna kadar izlemenizi, hatta destek olmanızı istiyorum. Bazen insan nasıl destek olacağını, nasıl yardım edebileceğini bilmiyor. Biz de o yüzden ufak da belki olsa size böyle bir not vermiş oluruz. Ufak da olsa katkımız olur diyerekten bu videoyu çekme kararı aldık. Nasıl yardımcı olabiliriz? Oturduğumuz yerden S M S atarak bile yardımcı olabiliriz. Oradaki depremzede arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, büyüklerimize katkıda bulunabiliriz. O bölgede biliyorsunuz çoğu kişi gönüllü olarak çalıştı ve deprem bizim ülkemizin gerçeği. Bugün İzmir'de oldu, yarın İstanbul'da, birçok yerde olabilir. Orada gönüllü olarak çalışan arkadaşlara ben kendi adıma ve takipçilerimiz adına çok teşekkür ederim. Dediğim gibi oturduğunuz yerden bile çok rahat bir şekilde bir S M S'le on T L bağışlayıp destek olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken ne? E, akut yazıp yirmi dokuz otuza mesaj atıyorsunuz ve on T L bağışta bulunuyorsunuz. Bunun dışında yirmi sekiz altmış sekize deprem yazıp yolladığınızda yine on T L bağış yapıp destek olabilirsiniz. Aynı zamanda sevgili İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, e, dijital hesaplarında ihtiyaç listesini sık sık paylaşıyor. Bu ihtiyaç listesinde de eğer sizin gönderebileceğiniz bir şey varsa kargo şirketleri ücretsiz olarak İzmir'e ulaştırıyor. Eğer benim eksik kaldığım bir nokta varsa, söylemediğim bir nokta varsa bunu da yorumlarda yazıp siz de katkıda bulunabilirsiniz arkadaşlar. Ee, biz birlikte güçlü olan bir ülkeyiz. Birlikte kuvvetli olan bir ülkeyiz. Maalesef ki böyle acı durumlarda bir araya geliyoruz ama her zaman böyle olmalıyız. Bu hafta dediğim gibi böyle bir video paylaşmayı tercih ettik. Önümüzdeki haftalarda yine devam edeceğiz. Ee, tekrar tekrar İzmir'e büyük geçmiş olsun diliyoruz.